Merhaba sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Bugün, çoğumuzun gardırobunda yer alan ama sağlık üzerinde ciddi etkileri olabilen bir konuya değineceğiz: yüksek topuklu ayakkabılar. Şıklık ve zarafetin sembolü olan yüksek topuklar, ne yazık ki uzun süreli kullanımda vücudumuza zarar verebiliyor. Ayak ağrılarından duruş bozukluklarına, hatta eklem sorunlarına kadar pek çok sağlık problemini tetikleyebiliyor. Bu videoda, yüksek topukların yol açtığı on sağlık problemine yakından bakacağız ve bu sorunlardan korunmak için pratik öneriler paylaşacağım. Şık görünürken sağlığınızı riske atmak istemiyorsanız, bu video tam size göre. Hazırsanız, başlayalım. Sevgili takipçilerim, yüksek topuklu ayakkabılar neden sağlık sorunlarına yol açıyor, hiç düşündünüz mü? Şıklık ve özgüven katsa da, yüksek topuklar vücudumuzun doğal duruşunu ve ağırlık dağılımını değiştiriyor. Normalde, ayakta dururken vücudumuzun ağırlığı topuk, tarak kemiği ve parmaklar arasında dengeli bir şekilde dağılır. Ama yüksek topuklar giydiğimizde, ağırlık öne, yani ayak parmaklarına kayıyor. Bu da ayaklardan başlayarak dizlere, kalçalara, bele ve hatta omurgaya kadar bir dizi sorunu tetikliyor. Üstelik, dar burunlu veya uygun olmayan topuklu ayakkabılar bu etkileri daha da artırıyor. Bilimsel çalışmalar, düzenli yüksek topuk kullanımının kas iskelet sistemi üzerinde ciddi yük oluşturduğunu gösteriyor. Peki, bu yük hangi sağlık sorunlarını ortaya çıkarıyor? Hadi, en yaygın on probleme tek tek bakalım. bir. Ayak ağrısı ve nasır oluşumu. Sevgili takipçilerim, yüksek topukların en yaygın sonucu ayak ağrısı. Topuklar, ayak parmaklarına ve tarak kemiğine aşırı baskı uygular. Bu, nasır, su toplaması ve ağrıya neden olur. Özellikle dar burunlu ayakkabılar, parmakları sıkıştırarak bu sorunları daha da kötüleştirir. Araştırmalar, yüksek topuk giyenlerin yüzde yetmişinden fazlasının düzenli ayak ağrısı yaşadığını gösteriyor. iki. Bunyon, hallux valgus. Yüksek topuklar, ayak baş parmağını sıkıştırarak bunyon adı verilen deformasyona yol açabilir. Bu, başparmağın yan tarafında ağrılı bir kemik çıkıntısı oluşması demek. Bunyon, hem estetik hem de işlevsel sorunlara neden olur ve ileri durumlarda cerrahi müdahale gerekebilir. Dar ayakkabılar bu riski artırıyor, aman dikkat. üç. Topuk ve aşil tendonu sorunları. Yüksek topuklar, aşil tendonunu kısaltır ve topuk bölgesine fazla yük bindirir. Bu, aşil tendiniti gibi ağrılı durumlara yol açabilir. Uzun süreli kullanımda, tendon esnekliğini kaybedebilir ve hareket kabiliyetiniz azalabilir. Düzenli esneme egzersizleri bu sorunu hafifletebilir ama en iyisi topuk yüksekliğini sınırlamak. dört. Diz ağrısı ve kireçlenme. Sevgili takipçilerim, yüksek topuklar dizlere de zarar veriyor. Ağırlık öne kaydığında, diz eklemleri fazla baskıya maruz kalır. Araştırmalar, yüksek topuk giyenlerde diz kireçlenmesi, osteoartrit riskinin arttığını gösteriyor.
Özellikle yedi santimetreden yüksek topuklar, dizlere yüzde yirmi beş daha fazla yük bindiriyor. Bu, uzun vadede ciddi ağrılar anlamına gelebilir. beş. Bel ağrısı. Yüksek topuklar, omurganın doğal eğriliğini değiştirerek bel ağrısına neden olur. Topuklu ayakkabılar giydiğinizde, pelvis öne doğru eğilir ve bel kasları aşırı çalışır. Bu, kronik bel ağrısına ve hatta disk kaymasına yol açabilir. Ofiste veya uzun süre ayakta kalıyorsanız, topuk yüksekliğine dikkat edin. altı. Duruş bozuklukları. Sevgili takipçilerim, şık görünmek için duruşumuzdan ödün verebiliyoruz. Yüksek topuklar, vücudun ağırlık merkezini öne kaydırarak omurgada anormal bir eğriliğe neden olur. Bu, kamburluk veya lordoz gibi duruş bozukluklarını tetikleyebilir. Uzun süreli kullanım, omurganın doğal hizasını bozarak kalıcı sorunlara yol açabilir. yedi. Kalça ve pelvis sorunları. Yüksek topuklar, kalça eklemlerine ve pelvis bölgesine fazla baskı uygular. Bu, kalça ağrısına ve hatta kalça eklemi sorunlarına neden olabilir. Özellikle dar topuklu ayakkabılar, kalça kaslarını dengesiz çalıştırarak uzun vadede hareket kısıtlılığına yol açabilir. sekiz. Denge problemleri ve burkulma riski. Yüksek topuklarla yürümek, dengeyi zorlaştırır ve ayak bileği burkulma riskini artırır. İnce topuklu ayakkabılar, özellikle engebeli zeminlerde riski daha da yükseltir. Araştırmalar, yüksek topuk giyen kadınların yüzde otuzunun en az bir kez ayak bileği burkulması yaşadığını gösteriyor. Bu, bağ dokularında hasara ve kronik instabiliteye yol açabilir. dokuz. Tırnak ve parmak deformasyonları. Dar burunlu yüksek topuklar, ayak parmaklarını sıkıştırarak çekiç parmak veya tırnak batması gibi sorunlara neden olabilir. Tırnak batması, ağrılı ve enfeksiyona açık bir durumdur. Parmak deformasyonları ise hem estetik hem de işlevsel sorunlar yaratır. on. Sinir sıkışması, Morton nöroması. Sevgili takipçilerim, yüksek topukların en sinsi etkilerinden biri sinir sıkışması. Ayak tarak kemiklerine uygulanan baskı, sinirlerde sıkışmaya yol açabilir. Bu, Morton nöroması adı verilen ağrılı bir duruma neden olur. Ayaklarda yanma, karıncalanma veya uyuşma hissediyorsanız, yüksek topuklarınızı bir süre rafa kaldırmayı düşünün. Sevgili takipçilerim, yüksek topukları tamamen bırakmak zorunda değilsiniz. Ama sağlığınızı korumak için bazı önlemler alabilirsiniz. Unutmayın, sağlık her şeydir. İşte size sağlığınız için uygulamanız gereken beş pratik ipucu. bir. Topuk yüksekliğini sınırlayın. yedi santimetreden yüksek topuklar yerine üç ila beş santimetrelik topukları tercih edin. Daha alçak topuklar, vücudunuza daha az yük bindirir. Platform topuklar da baskıyı azaltabilir. iki. Doğru ayakkabı seçimi. Ayak yapınıza uygun, geniş burunlu ve destekleyici ayakkabılar seçin. Ortopedik tabanlıklar, ayak kemerini destekleyerek ağrıyı azaltabilir. üç. Kullanım süresini kısaltın. Yüksek topukları her gün giymek yerine özel günlerde veya kısa süreli kullanın. Ofiste yedek bir çift düz ayakkabı bulundurun ve uzun süre ayakta kalmaktan kaçının.
dört. Esneme ve güçlendirme egzersizleri. Ayak, bacak ve bel kaslarınızı güçlendirmek için düzenli esneme yapın. Örneğin, aşil tendonunu esnetmek için topuk düşürme egzersizi harika. Günde beş ila on dakika ayırarak kaslarınızı rahatlatabilirsiniz. beş. Ayak bakımı. Ayaklarınızı düzenli olarak dinlendirin ve masaj yapın. Epsom tuzuyla ılık su banyosu, ayak ağrılarını hafifletir. Ayrıca, ayaklarınızı nemlendirmeyi unutmayın. Sevgili takipçilerim, yüksek topukları şıklık için kullanabilirsiniz ama akıllıca bir planla. İşte örnek bir günlük rutin: sabah. Düz, rahat ayakkabılarla güne başlayın. Yürüyüş veya esneme egzersizleriyle kaslarınızı ısıtın. Öğle, özel bir toplantı veya etkinlik için yüksek topuk giyecekseniz, üç ila beş santimetrelik bir model seçin ve yanınızda yedek düz ayakkabı bulundurun. Akşam, eve döndüğünüzde yüksek topukları çıkarın, ayaklarınıza masaj yapın ve ılık suyla dinlendirin. Haftada iki ila üç kez ayak ve bacak egzersizleri yaparak kaslarınızı güçlendirin. Evet, şimdi sırada, yüksek topuklarla ilgili sık sorulan sorular var. Bunlardan birkaç önemli olanı yanıtlayayım. Yüksek topukları tamamen bırakmalı mıyım? Hayır, ama kullanım sıklığını ve süresini azaltmak en iyisi. Hangi topuk yüksekliği güvenli? üç ila beş santimetre ideal, ama ayak yapınıza uygun olmalı. Ağrı hissedersem ne yapmalıyım? Hemen topukluları çıkarın, ayaklarınızı dinlendirin ve bir doktora danışın. Sevgili takipçilerim, yüksek topuklar şıklığın bir parçası olabilir ama sağlığımız her şeyden önemli. Bu on sağlık problemine dikkat ederek ve önerdiğim ipuçlarını uygulayarak hem şık hem de sağlıklı kalabilirsiniz. Yüksek topuklarla ilgili deneyimlerinizi veya korunma tüyolarınızı yorumlarda paylaşın, birbirimize ilham olalım. Bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve sağlıklı kalın.